Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle uzun aradan sonra, yani bayağı oldu, scooter videosu hiç atmadım. Ama bundan sonra ufaktan başlayacağız arkadaşlar scooter videosuna. İlk baş arkadaşlar neden atmadım scooter videosu? İki sebep var. Birincisi yani son aldığım videosunu çektiğim scooter'dan çok yani memnun kalamadım. Yani bir 12 ya da 12X Plus gibi bir scooter değildi. Onunla zaten çok böyle yolculuk da yapmadım. Sadece günde bir iki kilometre bir yere gidip gelmek için kullanıyordum. Onun dışında yani öyle çok takılmalık, gezmelik bir scooter'ı kullanmadım yani. Onu sattım. Kendime çok güzel bir scooter aldım. Yine eski scooter'ım ama siz bilmezsiniz. Çünkü o zaman video çekmiyordum. O aldığım scooter'da Gorilla G3 arkadaşlar. Bilen bilir, bilmeyen de yani bilemez. Çünkü çok piyasası olmayan bir scooter. Daha doğrusu çok piyasada olmayan bir scooter. Bu arada arkadaki scooter kardeşimin Segway. Bu neydi? C2 diye mi ne geçiyor? Sanırsam çok yani çocuklar için bir scooter. Ben kullanmıyorum. Bunu temizlemek için koymuştum buraya. Şimdi gelelim Gorilla'ya. Gorilla arkadaşlar bana çok iyi denk geldi. Ben ilana koyulduğu gibi aldım zaten. Ama cihazın iki tane sorunu var arkadaşlar. Önemli sorunu var. Birincisi cihazın lastiği patlak. Yani arka iç lastiği patlak. İç lastik istiyor. Onun dışında da motor kablosu kopuk. Yani onu yaptıracağım. Zaten şu an verdim. Neydi onun ismi? Tamirciye verdim. Masraf 2,5-3 bin lira arası dedi. Umarım yapılır. Yapıldığı zaman yani eğer olursa ya problemimiz çözülürse scooter çok güzel bana denk gelmiş olacak. Ama problem çözülemezse işte o zaman sıkıntı. Yani bilmiyorum nasıl süreç ilerler. Tamirci dedi %99 olur dedi. İnşallah olur yani. Ben olacağını umuyorum. Onun dışında scooter'ı bu sabah teslim etti. Akşam 5.30-6 gibi de büyük ihtimalle almaya giderim. İnşallah olmuştur. Başka bir masraf çıkarmaz umarım. Şimdi scooter'dan biraz bahsedeyim. Dediğim gibi o iki sorun dışında çok temiz. Daha 750 kilometrede. Onun dışında ekstralı tabi. İşte bakın nerede? Kardeşim istedi diye şuraya telefon tutacağı takmıştım. Güzel bir telefon tutacağı arkadaşlar.
Bakın şöyle. Ben bunu Gorilla'da ekran olarak kullanacağım. Bir de ikinci ekstramızı gösteremiyorum şu an çünkü scooter'da kaldı. Tamircideki Gorilla'da kaldı. Çantası var. Çok güzel bir çantası var. Ondan sonra neyi vardı? Aynası var. O çok pahalı bir şey değil ama yine olması güzel yani. Bakın arkadaşlar, şu çamurluklar var ya, şöyle göstereyim. Bu Gorilla'nın yan böyle koruma şeylere, bunu söküp detaylı içini falan temizledim. Çok çamur vardı zaten içinde. Bir de iki tane lan düştü ya. İki tane çamurluğa sahibim şu an. Bu sıfır gorilla çamurluğu. Adam almış, hiç kullanmamış. Eskisini de verdi bana. Ama eskisinin şuraları falan kırık. O yüzden onu direkt sallayacağım çöpe falan. Onun dışında cihaz çok güzel. Zaten şu koyduğum videolardan da cihazın kozmetik olarak ne kadar güzel olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar.
That's your type, that's my type, nigga, that's my type. Brand new whip, right around dips. I can see why all these basic hoes pissed. Bust down, race, not a bust down, bitch. Said I want your man, no the fuck I don't, sis. See a rich nigga, why you still hitting licks?
Arkada dün video çekecektim aslında ama hiç böyle çekesim gelmedi. Çok yorgundum. Bayağı uğraştım çünkü. Scooter falan bayağı kirliydi. Çok güzel bir şekilde, detaylı bir şekilde temizledim. Onun dışında arkadaşlar yağlama yapacaktım. Ama yağlamaya hiç gerek yok yani. Ses gelen bir yeri yok. Onun gibi yani cihaz çok çok iyi denk geldi bana. Ben de zaten direkt aldım. Umarım problem çözülür. Çözülmezse, çünkü ekranda E01 hatası veriyor. Yani çözüleceğini umuyorum. Tamirci de öyle söyledi zaten. Ya arkadaşlar şöyle oldu aslında. Ben direksiyon setimi sattım sahibinden param güvende aracılığıyla. Onun paranın gelmesini bekledim çünkü biraz değişik bir işlem yapmıştık. Mesela kart bilgisi babamın ama IBAN benim. O yüzden biraz tereddüt, 3 gün o tereddütle şey yaptım yani, bekledim. Sabah kalktığımda param yatmıştı. Çok mutlu oldum. Yani gittim direkt aldım yani. Onu almak istiyordum zaten. Cihaz bana piyasasının bayağı aşağısına denk geldi. O yüzden kaçırmak istemedim. Direkt aldım. Dediğim gibi problem çözülürse onunla da video çekerim ama bir sorunumuz daha var. Yani kameramı sattım. Kameramı sattım ama onu da çözeceğiz arkadaşlar. Yakında yine bir kamera alıp size güzelce video çıkarmaya çalışacağım. Şu anlık böyle kalalım. Şimdi bu videonun devamını, bu arada şu an saat kaç? O 2'ye çeyrek var. Yani bu videoyu izlerken eğer ben bu videoyu buradan sonrasını devam ettirdiysem scooter çalışıyordur. Ama eğer burada kesiliyorsa yani Olmamıştır. Ama ben olacağını umuyorum. İnşallah. Çünkü scooter'a çok güzel şeyler yapma planım var. Mesela bu benim kullanmadığım iPhone X telefonum. Bunda işte Spotify falan var. Şu an açmakta zorluk çekiyorum. Bunu aynı bu şekilde takmıştım ben Gorilla'ya. Çok iyi oldu. Burada işte haritalar falan var bakın. Haritalarla çok güzel böyle hem ekran tarzı hem böyle nasıl diyeyim GPS hız ölçer falan açarım. Burada da güzel JBL hoparlörüm var. Bunu da direkt şuraya bağlayacağım. Çok zevkli bir scooter olacak. Zaten ben Gorilla'dan çok memnun kalmıştım. Eğer çevrenizde satılık Gorilla bulabilirseniz kesinlikle direkt Gorilla alın. Yani diyeceklerim şimdilik bu kadar. Eğer scooter'ım gayet güzel bir şekilde olursa zaten videoları getireceğim. Size izleteceğim. Onun dışında arkadaşlar şimdi bize ne yapmak kalıyor? Beklemek kalıyor. Umarım scooter'ımız hayırlısıyla şuraya çekmek nasip olur. Büyük ihtimalle buraya bir daha getiremeyeceğim çünkü scooter 30 kilo. Acayip ağır yani. Bu fiyat bandında en iyi, en kalıplı, en hızlı scooterlardan bir tanesi. O yüzden bunu buraya çıkaramayacağım. Dün çıkarırken canım çıktı yani. Ama o yüzden garajda videoları çekeceğiz arkadaşlar. Şimdilik videoyu burada kesiyoruz. O zaman tamirden alalım. Arkadaşlar scooter olmuş. Yani şimdi az önce adam aradı. Şimdi gidip alacağız arkadaşlar. Sonra ben internetten sipariş ettiğim şambreli gelmesini bekleyeceğim. Gelince de takacağız. Şimdi ben bir cihazı alayım geleyim. Olmadı yolda falan da video çekerim. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi gidip alalım scooter'ı.
Tamam, Safi is goed. Waar is die vloes? Is er geen euro? Wat kom je doen? Waar is die arbeid?
Arkadaşlar scooter'ımız yapıldı. Şu anda bakın sağlam bir şekilde. Şimdi hemen bunun korumasını takacağım ama lastiğim patlak. Bugün aldım, kargoya vermişler. Bakalım yarın gelir mi? Gördüğünüz gibi çok güzel oldu yani yapıldı. Şöyle göstereyim ben size. Bakın şimdi. Hata kodu falan da kalktı. Bu civarlarda hız gösteriyor. Tabii şu an şarjı neredeyse 2 dişte. Fullleyince bakmak lazım. Bu şekilde arkadaşlar. Gelişmeleri lastiğiyle beraber takarız sizle. Hadi görüşürüz.
Ooh, that's my type, that's my type, nigga, that's my type. Brand new whip, right around dips. I can see why all these basic hoes pissed.